Herkese merhabalar. Ben Domdom, The Domdom. Yine sizlerle bomba gibi bir videoya ne dersiniz? Bugün sizlere öyle bir video sunacağım ki çok ama çok memnun kalacaksınız. Ondan önce videolarımı beğeniyor musunuz? Hala abone olmadınız mı? Abone olmayı ne yapıyoruz? Unutmuyoruz. Bugün sizlerden negatif enerji nasıl alınır onu göstereceğim ve sizin negatif enerjinizi alacağım. Hadi başlayalım. Yaklaş, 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 yaklaş. Evet, negatif enerjini şu an almak için hazırlanıyorum. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Evet, yakaladım. Çek, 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 çek. Çek, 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 çek. Alalım. Çekelim. Keselim. Çek, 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 çek. Evet, harika. Kestim. Şimdi negatif enerjilerini alıp atalım. Böyle çektiğimiz yeri bir temizleyelim. Temizleyelim çektiğimiz yerleri. Hafiften böyle bir ıslatalım. Islatalım. Harika. Evet, süper. Yaklaş, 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 yaklaş. Evet, süper. Aha, buldum bir negatif enerji. Hop, hop, çek, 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 çek. Çek, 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 çek. Mükemmel. Çek, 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 çek. Keselim. Şurada da var. Hafiften. Çek, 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 çek. Keselim. Süper. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Hafiften bir temizleyelim, temizleyelim. Mükemmel.
Evet, evet, harika. Süper. Negatifleri alıyoruz. Atıyoruz, alıyoruz, atıyoruz. Evet, tertemiz ediyoruz. Sıradaki. Oh, sende full negatif dolu bir enerjin var. Yaklaş, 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 yaklaş. Aa, süper. Ah, yakaladım. Evet, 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 evet. Süper, yakaladım. Çok kötü bir negatif. Ah, evet. Aldık. Attık. Yerini temizleyelim. Şöyle bir yerini temizleyelim. Harika. Şöyle bir atalım. Evet, süper. Hatta süper ilerliyoruz. Mükemmel. Evet, sende biraz pozitiflik var görüyorum ama hafiften rüküşleyelim şöyle. Çek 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 çek. Çek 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 çek. Evet. Hafiften. Süper. Süper. Temizleyelim. Şöyle. Hafiften enerjimizi verelim. Yakala. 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 Enerji dolu. Enerji dolu. Vitamin gibi adamım. Evet. Yakala, yakala, yakala. Süpersiniz. Lütfen pozitif olanları şöyle alalım. Sıradaki gelsin. Evet, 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 evet. Oo, negatif bunda daha da var. Çek, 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 çek. Çek, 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 çek. Oo, evet. Hemen kestik. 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 Evet, hemen negatif yerleri temizleyelim. Evet, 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 evet. Temizleyelim. Evet, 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 evet. Evet, süper. Ne yapalım? Alalım. Atalım.
Atalım. Ne yapalım? Alalım. Gönderelim. Oo. Bayağı bir yorucu. Evet. Nasıl? Rahatladınız mı? Negatif enerjiniz gidince gayet de güzel gördüm sizi. Evet, sıradaki. Evet. Gel. Yakaladım. Çek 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 çek. Evet, süper. Çektik. Hemen buraya verdik. Çek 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 çek. Evet, aldık. Evet. Oh. Gitti. Temizleyelim bir. Temizleyelim. Uh, bayağı bir negatif alıyorum. Kollarım yoruldu. Lütfen sıradaki gelsin. Nasılsın? Nasılsın? Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Evet. Evet, negatif yakaladık. Yakaladık. Çık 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 çık. Evet, biraz zorlanıyorum ama. Evet, sen çok negatifsin. Evet, sen çok negatifsin. Evet, yakaladım. Kestim. Şurada az bir şey kalmış. Evet, onu da aldık. Kestik. Hemen yerini temizleyelim. Evet. Süper. Yerini temizleyelim. Evet, negatifleri gönderiyoruz. Negatifleri gönderiyoruz şöyle. Evet, tertemiz bir şekilde olduk. Tertemiz şekilde olduk. Şimdi pozitif enerjileri alıyoruz. Atıyoruz. Alıyoruz. Atıyoruz. Enerji kavramını aldık ve gönderdik. Yakala, yakala. Rahatladın mı? Enerjini süper oldu mu? Enerjini süper oldu mu? Bence süper oldu. Evet. Yakala, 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 yakala. Yakala, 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 yakala. Evet. Şimdi herkes süper olsun. Hop yakaladık, çektik. Hop yakaladık, çektik. Hop yakaladık, çektik. Kestik, kestik, kestik.
Evet. Hemen temizliyoruz. Süper. Süper. Evet. Negatif alanların hepsi gitti. Şu an pozitif. Yakala. Yakala. Hop. Pozitif. Hop. Pozitif. Yakala. Hop. Yakala. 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 Süper. Evet, nasıl? Keyif aldınız mı? Enerjinizi de verdim. Süper ve harika görünüyorsunuz. Evet. Harikasının harika. Harika, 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 harika. Süper. Evet. Negatifiniz gitti. Şu an hepiniz birer pozitif enerjiye sahip oldunuz. Aranızda negatifliği devam varsa, devam eden varsa lütfen yorumlara yazınız. Böyle bir içerik gelsin diyorsanız yorumlarda belirtiniz. Evet, hanımefendilere part yedi geliyor. Evet, hanımefendilere makyaj serisine devam edeceğiz. Birkaç gün içerisinde bomba gibi bir hanımefendilere makyaj iltifat geliyor. Ondan sonra beyefendilere berberlik yapacağız. Hala kanalıma abone olmadıysanız evet, aboneliği hak ediyoruz bence. Çünkü sizleri memnun eden, sizlerin enerjisini veren, sizleri rahatlatan Domdom var. Bunu unutmayın. Sizleri seviyorum. Herkes kendine çok iyi ama çok iyi ama çok iyi baksın. Negatif olduğunuzda söyleyin. Negatif enerjiyi kesiyoruz, kesiyoruz, kesiyoruz ve ardından pozitif enerjimizi hop veriyoruz. Kendinize çok iyi ama çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle. Bye bye.